Hepinize arkadaşlar, ben Burak Bey. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi K-pop dinleyeceğiz. BTS deniyor galiba. Bunların hepsini öğreneceğiz. Sıkıntı yok. Ama çok ciddi ve çok adaletli eleştireceğim arkadaşlar. Beğendim ya da beğenmedim diyeceğim. Çok açık ve net. Şimdi videonun sonunda bunlara karar veririz. Kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmayın. Burak Bey ve Burak Bayanlar ailesine. Burak Bayanlar ne oğlum, şimdi uydurdum. Ama bayanlar olarak da katılabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım bakalım. Aa, bu da BTS'in kızı mı şimdi? Bilmediğim için soruyorum. Acaba nasıl toplandılar da şarkı yapalım dediler. Çok merak ediyorum ya.
모든 게 궁금해 every day. Oh, tell me,
Bu arada bu kız mı? Yani işlerinde kız var mı? Onu merak ediyorum. Saç şekilleri aynı galiba.
뭐가 널 행복하게 하는지. Text me.
Ya. Ritim sizi yakalıyor arkadaşlar. Yani 1 milyar dinletmiş adamlar. Tabii ki bu işin profesörüdür. O ritim böyle sizi hipnoz ediyor. Anladınız mı? Otomatik kafam sallanıyor o derece. Ya bunlar nasıl açılıyor oğlum? Nasıl bir prodüksiyon? Ama böyle ritimleri kaçıyor sanki. Dans esnasında tam hepsi birbirini tutturamıyor. Ona biraz daha çalışılsa daha güzel görüntü elde edilirdi. Ama çok da abartılı bir şey değil zaten. Güzel duruyor. Acaba gerçekte egolular mı? Hala şey diyeyim, bu grubun en çok sevileni kim? Aralarında farklı tarz olanlar da var.
하나부터 열까지 모든 게 특별하지. 너의 관심사 걸음걸이 말투와 사소한 작은 습관들까지.
Bu iyiymiş bak.
난 말하지 너무 작던 내가 영웅이 된 거라고.
Müziği bir noktadan alıp bir noktaya taşıdılar ve bunu hissettirmeden yaptılar. Buradan rap'e, pop'a, arabeske girseler haberimiz olmayacak.
난 말하지 운명 따위 처음부터 내게 아니었다고.
Ses uyumları da çok iyi, birbirini tamamlıyor işte. Bu yüzden grup olmuşlar be. Hepimiz bir alkışlayalım. Alkışlasanıza. Şaka yaptım. Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Ben ne yapıyorum? Kafam bir o yana bir bu yana gidiyor. Hiçbir videoda beni böyle göremezsiniz bu arada.
까놓고 말할게. 나도 모르게 힘이 들어가기도 했어. 높아버린 sky 커져버린 헛 때론 도망치게 해달라며 기도했어. But 너의 상처는 나의 상처 깨달았을 때 나 다짐했던 걸. 네가 준 이카루스의 날개로 태양이 아닌 너에게로. Let me fly.
Kızın sesi çok iyi değil mi ya? Sesleri, tarzları, dansları, her şey çok güzeldi. Ben çok beğendim. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, daha çok izlememi istiyorsanız like atıp yorumlarda belli edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Sağdaki soldaki videolardan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Tam kafamda da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanal kafa yapıyor. <laughs>
Check out the trophies, I seriously did it, and you just vicariously winning. I'm kinda weird, I admit it. Bitch, I'm in the building, but I don't stay near any tenants.